Arkadaşlar okuyun burayı. Günaydın. Şuna da çarpı beş koyun. Tamam mı? Şimdi geliyor çünkü onlar. Günaydın ev cüceleri. Oo. Günaydın Marul'un elleri. Ne yapıyorsun şu an?
Günaydın. Tost yapıyorum hepimize.
Günaydın Uğur Şengül. Günaydın Uğur'un en yakın arkadaşı. Desene günaydın. Serkan'cığım günaydın. Hı.
Günaydın.
Enerjik uyanmışsın sen belli.
Bomba gibiyim.
Çok iyi. Bir insan nasıl uyanır uyanmaz PlayStation oynayabilir?
Düzelmiş mi diye onu kontrol ediyorum. Hayır, oyunu kontrol ediyorum düzelmiş mi diye.
Adam, adam benimle oynamak için pratik yapıyor.
Sanki bir kişiye günaydın demedik gibi. Her yerde seni arıyorum Mahmut Hoca. Günaydın. Biri, e, hadsiz biri videomun altına demiş ki daha ne kadar kedileri göstereceksin. Hoş mu sizce bu yorum? Oldu mu şimdi? Korkanlar vardı mesela bunlardan. Şundan. Şundan korkulur mu? Ben de korkuyorum bazen gece pat diye karşıma çıkıyor. <laughs> Ama o korkanlar bile artık alışıp çok sevimli bulduklarını söylediği için ben daha böyle bir şevkle çekiyorum onları. Aç bakayım.
Tata.
Wow. Efendim, teşekkürler. Yeşillik.
Türk kahvesi bile var.
Ay kiraz var. Dün de böyle bir paket gelmişti. O da taze masadandı. Bu da mevsimden. O kadar hoşuma gidiyor ki, o kadar paket açtığınızda bir koku geliyor ki. Biber dolması var. Keşke Selin burada olsaydı. Ha. Ne yapardı bunlardan? Yani deneriz. Bu arada güne bu listeyle başlamamızın bir amacı vardı. Bugün böyle minik bir alışveriş yapacağım ama daha çok benim ihtiyacım olan kozmetik alışverişi olacak. İşte pamuklar, asetonlar, bebek pudrası, kuru şampuan tarzında şeyler ama evdeki herkese de ihtiyacı olan şeyleri sormaktan, sormakla yetkiliyim. <laughs> Önce ben şuraya bir ihtiyacım olan şeyleri yazıyorum. Makyaj, temizleme. Bu kadar uzun yazmama gerek var mıydı sizce? Pamuğu, kuru şampuan, bebek pudrası. Uğur'cum, atlet mi giymiş bu, ben yanlış mı görüyorum?
Ya Allah, özür dilerim.
<laughs> şey şey, vanilya. <laughs> Hadi bakalım.
Bana ne istiyorsun aşkım şu an?
Sen benden ne istiyorsun? Sorumuz bu.
<laughs> Pardon.
<laughs> A V M'ye gidip sana kola mı getireyim?
Kola, kola, kola. <laughs> Yani ne alacaksan ben kola, başka bir şey istemiyorum. <laughs> Git başımdan ya, istemiyorum bir şey.
Serkancığım.
Serkan'cığım, ağzımın içinde kamera var.
Sağ kanat yok, damlanın kafasında.
Şimdi ben öncelikle Damlacığım, yaklaşık üç dört gündür buradayım ve delik deşik oldum.
Ha.
Yani şunun bir etkisini görmüyorum. Allah aşkına. Sinkov, sin, fuck, off, fuçukov, mu. Ya sinekleri kovan bir şey istiyorum.
Göl manzaralı bizimki.
Sinek.
<laughs> Bak
Sinek fuck off yazdım. Öyle bir şey vardır inşallah.
Bak
dört gündür sizdeyim.
Evet.
Ve kahvaltı yapmıyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Bir mozzarella peyniri. Bildiğin mozzarella peyniri yani bu.
Tabii tabii tabii.
Bak hala sinek var.
Doğru, haklısın ama o sivri değil.
Ben peynirden devam edeceğim.
Tamam.
Dört peynirli ravioli.
Neydi kız? <laughs> Tortellini miydi yoksa?
Ravioli. Doğru görüyorsunuz arkadaşlar. Sıra Şivas Bey'de. dokuz. Yo yo yo. Senin ıslak maman var. Ne istiyorsun söyle bakalım. Antidepresan. <laughs> Ne istermiş benim kuşum? Sana alayım bir tane büyük boy somon. Böyle bütün gelip önüne atayım mı şöyle? Şöyle yerlere vurayım mı? Çocuklar. Evet ben geldim listemle beraber. Size göz bandı mı alsam ben ya? Aa, dişlerin sararmış senin. Oy oy oy. Yemin ediyorum uykumu getirdiniz yani şu an. İdris abi. Alışveriş listemiz hazır. Ee, şimdi ben de hemen üstümü değiştireyim. Minik bir cilt bakımı yapacağım. İlk defa bir ürün deneyeceğim. Size paylaşacağım onu da. Ondan sonra giyiniriz. Hafif de bir makyaj yapıp hemen çıkarız motorla. Yeni aldığım ve direkt gözümün önünde olmasını istediğim bütün kıyafetler burada. Mesela bunu giyeceğim üstüme. Altıma da aynen kombin videosunda gösterdiğim gibi. Neredesin? İşte buradasın. Önce bunu bir ütülememiz gerekebilir. Tü prize gidiyor. Tuşa basılsın. Şöyle şu kırışıklıklarını bir alalım. Hemen üstüme geçiriyorum. Evet, kombin bu. Üzerime bu turuncu atleti giydim. Altıma da bu bej pantolonum var. Göbeğimi içime çekiyorum tabii ki de. Şimdi yüzümü de yıkadım geldim ve bugün deneyeceğimiz o muhteşem ürün. Hazır mısınız? Geliyor. Tırnaklarımla da uyuyor. <laughs> Renkleri. Foreo'dan U F O. Yani bir diğer deyişle akıllı maske. İlk defa şimdi sizle beraber deneyeceğim. Çok heyecanlıyım ama videolarını gördüm. Ne kadar beğenildiğini de gördüm. Öncelikle yapacağımız şey çok kolay. Telefonumuza Foreo'nun uygulamasını indiriyoruz. Hemen indirdiğimde de böyle ana sayfada cihazınızı seçin diye bir e, bölme açılıyor. Ben buradan U F O'yu seçiyorum. Diyor ki güç düğmesine beş saniye boyunca basılı tutun. Cihazım açıldı bu arada benim şu an. Benim Bluetooth'um açık mı peki? Açıldı. Evet bakın tebrikler. Daha net görün diye açıyı değiştirdim. Şu bilgileri hemen kaydedelim. Evet bugün kullanacağım maske de bu Make My Day. Bunu kullanırken anlatacağım size. Bir başlata basalım. Hı, şimdi barkodunu taratacağız. Yani şurayı tarattık.
U F O aktif maskeyi cihazın üzerine FOREO logosu üstte kalacak şekilde halkayı sabitleyerek yerleştirin.
Hazırsanız başlıyoruz. Önce kapağı kaldırıyoruz. Ondan sonra maskemizi açıyoruz. Buraya oturtuyoruz. Tam şu köşelerine getirdim. FOREO yazısı üstte kalacak şekilde diyordu. Burada. Bunu da geliyorum, bunu kapatıyorum. Aslında bir taraftan ne yapmam gerektiğini de izlemek çok hoşuma gitti. Şimdi başlat diyorum.
Zihninizin ve bedeninizin yavaşça uyanmasına şahit olacaksınız. Tatlı bir sıcaklıkla cildinizi ısıtacak ve maske
<gasps> Evet. Oha şu an inanılmaz hoşuma gitti. Gerçekten bakın görüyorsunuz değil mi kırmızı ışığı?
rahatlayın.
Oo. Şu an hem sıcak hem titriyor. Sıra yeşil led ışıkta. Bu da daha parlak ve canlı bir cilde sahip olmamı sağlıyormuş. Evet, sıcaklık birazcık gitti. Aynen dedikleri oluyor şu anda. Ne diyorsa doğru söylüyor. <laughs> Bitti.
Maske terapiniz tamamlandı. İsterseniz terapiyi tekrarlayabilirsiniz.
Bunu çıkartın diyor. Bunu atın diyor. Ve istediğiniz gibi Foreo'nuzu suda yıkayın diyor. Ama inanılmaz hoşuma gitti şu anda. Zaten olay bu. doksan saniyede Gerçekten bir cilt bakımı etkisi sunuyor olması size. Belki duymamıştır diye tekrarlayayım. O kırmızı led ışık cildin kolajen üretimine destek oluyor. Aynı zamanda cildin daha genç gözükmesine yardımcı oluyor. Özellikle ısıtma kısmına bayıldım çünkü hani daha fazla kan dolaşımını hızlandırıyor ve e, ürünün cilt tarafından emilmesini sağlıyor. Aslında bu çok bence müthiş bir şey. Titreşimler de yine aynı şekilde ciltteki kan dolaşımını hızlandırıyor ve yeşil led ışık da, onu zaten söyledim galiba, e, ciltteki bu matlaşmanın önüne geçiyor ve cildin daha parlak, daha canlı bir hale gelmesini sağlıyor. Çok aşırı pratikti, o yüzden çok hoşuma gitti. Bu arada size hemen maskelerimizi de gösteriyorum. Benim bugün yaptığım Make My Day'di. Bu maskenin içeriğinde hyaluronik asit ve kırmızı algler var. Cildi anında bir nem yüklüyor ve de kesinlikle şu an gözle görülür bir şekilde cildi böyle bir anda canlandırıp parlatıyor. Hani isterseniz güne böyle devam edebilirsiniz. İsterseniz de bu görüntüyü bir makyaj bazı olarak da alabilirsiniz. Şimdi gelelim hafif bir makyaj yapmaya. Sonra da nerede bizim listemiz? Bu listeye bir şey daha eklendi. Uğur dedi ki deodorant. Onu da yazdım. Sonra da gidiyoruz arkadaşlar alışverişe. İnce bir fondöten uyguluyorum. Parmaklarımla aldım. Concealer de geçeceğim biraz göz altlarımdan. Sadece göz altlarıma transparan pudra sürüyorum. Niye sadece göz altlarıma? Göz kapaklarıma da sürüyorum. Çok sürdüm bir anda. Neyse. Allık. Kaşlarımı yukarıya doğru tarıyorum. Kahverengi bir farla şöyle hafif bir eyeliner yapacağım. Sonra bunu olduğu yerde birazcık dağıtıyorum. Ve sırada maskara var. Mesela böyle far uyguladığım zamanlarda işte maskaranın kirpiklere değmesinde hiçbir sıkıntı yok. Çünkü sonrasında hani kuruduktan sonra orayı ben yine bir fırçayla böyle karıştırıp o maskaranın bıraktığı izleri de e, şeyle farla beraber karıştırmış, yok etmiş oluyorum. Bu mu? Bu mu? Bence bu. Ya da bu mu? Bu buna nasıl yetişecek? Çok affedersiniz ama. Bu nasıl böyle olabilir ki? Burada bir oyuna mı getirildim ben? Aa, şu an şoktayım. Nasıl ya? Abim bir yanlış anlaşılma mı var acaba burada? Arkasına bu plastiklerden takarak tutturdum. Ama e, çok da sevmedim ben şahsen, kendi fikrim. Diğerine de bakalım bir. <laughs> Şimdi şunun bana neden kapanmadığını kim söyleyecek? Bu neden böyle kapanmıyor? Dün maşa yapmıştım. Bu dağınıklık o yüzden şu uçlarda gördüğünüz dağınıklık. Bugün de üstüne maşa yapıyorum. Normalde ya saçımı yıkamam lazımdı ya da yıkamam lazımdı ki düzleştirebileyim. Yani tek seçeneğim bu. Bak dört parçada yapmış oluyorum. Ben bu şekilde dağınık maşayı daha çok beğeniyorum. Yani karışık karışık. Şöyle parmaklarımla zaten o kadar karışık ki saçım bak kaldı burada. Taramasanız böyle oluyor. Şunu kulak arkası yapayım yine. Şimdi bu maskarayı da dağıtıyorum. Kuruduğu zaman hemen şöyle fırçayla dağıtıyorum ve hiçbir iz kalmıyor ve böyle daha dolu dolu gözükmüyor mu? Hani hakikaten kirpiklerimin diplerinde siyah bir e, ne bileyim kalemdir, eyelinerdir bir şey uygulamışım gibi oluyor. Bir balm uygulayacağım yine. Tamam, hadi şimdi çantamızı da alıp çıkalım. Bakınız hazırlandım. Çantamı bile taktım.
Altıma biraz belki erken olabilir ama bu en sevdiğim sandaletlerimi giydim. Bütün yaz ayağımdan çıkartmadığım işte küpeler, bir tane kot ceket giydim üzerime. Sen mi gelmek istiyorsun? Arkadaşlar listeyi de alıyorum ve çıkıyoruz. Ay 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 benim minik kuşum. Benim minik kuşum burada beni bekliyormuş. Bir kişilik park yeri kaplıyormuş. <laughs> Çünkü niye? Hakkım var. <laughs> Hakkım var buna. Şimdi ben dönüyorum. Maral'ı da arkama alıyorum. O size bugün yolu çekecek. Beni de açın, beni de. Beni de açın.
<laughs>
Ne olmuş motorsam ben? Ha, teşekkürler.
Önce sağa bakıyoruz. Oo, full.
Belediye! Gözünü seveyim şuraya bir ışık koy. Ben geçemiyorum. Benim yarım saatimi alıyor geçmek.
Ben şimdi sana söyleyeceğim. Bak şu kırmızı da geliyor ya.
Karşıdaki ışık durunca geçiyorum ben.
Yolculuğumuz başladı. Sana bir tane diyorum ki GoPro alalım, tak.
Olur.
Tak kafana var ya şey.
Düşme ha Maral.
Yok yok, Facebook'ta falan hep görüyorum. <laughs> Ama Facebook'ta. Evet. Ama geç şunu. Sucuyla kapış. Şimdi diyeceksiniz ki sen motordaydın, ne ara indin? <laughs> Vadi yine kopuyor ya.
Evet geldik arkadaşlar.
Aa, o eldivenler ne?
Evet benim nasıl?
Çok güzel.
Üşüdüğüm zamanlar takardım ama artık üşümüyorum. Arkadaşlar şu anda Sephora'dayız. Böyle konuşunca çok bunalıyorum ama arada konuşacağım tabii. Özlemişim kokusunu bile. Sen pamuk bulsana. Şu anda bu seti alıyorum. Manikür seti, bir de şu iki oje. Şunun rengine bakın. Bu da bu. Bu pamuklardan alıyoruz. Şu anda indirimde değiller değil mi? Bu mesela kalın kare bir boy ya. Bunu şeyde güzel oluyor. Ee, mesela tonik yapacağım zaman falan. Hani makyaj çıkartmak için o kadar kullanmıyorum bunları da. Size etrafı da göstereyim. Şu an oldukça sakin bir zamanı. Şimdi çok bir şey almadım zaten. Şu iki ojeyi bu pamuklardan bir tane aldım ama daha yukarıya çıkıp Watsons'a bakacağım. Rossmann'da da var benim sevdiğim pamuklardan. Şimdi Rossmann'dan da çıktım. O pamuklardan aldım. Hepsini göstereceğim. Bir de şey aldım. Mikser. Sonunda mikser aldım. Güzel. Maral bana oje gösteriyor. Essence'in. Burada bayağı bir sürü oje var. Şunları, şunları beğendim. Birincisi şu. Oje düzeltme şeyi, çubukları. Böyle içerisinde üç tane var. Gözüküyor mu? Herhalde tam tersinde de vardır. Bu ojeyi alıyorum. Bir de bu kağıt törpüyü alıyorum. Maral Essence'in ürünlerini seviyor. Ona güvendim şu an. Oo, çok iyi renkler bulmuş. Yani gri olan değil de şu çok güzel.
O çok güzel.
Bir de bunu bulmuş. Bunlar pastel. Bu da güzel gerçi. Aynen. Sadece bunları alıyorum. Şu Dalin'i de kediler için alacağım. Çünkü galiba bir tanesi kedi şampuanına alerji oldu. Onun dışında aseton. Şu dört ojeyi. Ki şunun rengi güzele benziyor. Haksız mıyım? Saç spreyi ve şu bebek pudrasını aldım. Bunu da saçıma döküyorum ya yağlandığı zaman. Kuru şampuan kalmamış çünkü burada. Bu arada merak eder misiniz bilmiyorum ama sadece bu yemek katında Burger King ve şey açıktı, kasap. Onun dışında hiçbir yer açık değil. Ee, yani yemek yerleri açık değil ama mağazaların bayağı bir çoğu açık. Sadece sekizde kapananlar var. Serkan benden peynir istemişti arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi birkaç tane beyaz peynir alacağım ona.
Sen bana neden ne istediğimi sormadın?
Ama beraber gidiyoruz diye sen istediğini bana söylersin diye düşündüm.
He.
Ya.
Kahvaltı yapacağız galiba.
Yani kahvaltı yapmasak bile tost yaparız. Şunu aldım, dil peyniri. Izgara peyniri aldım.
Bir de şu beyaz peyniri aldım. Ama asıl ne alıyoruz biliyor musunuz? Golf bana bir paket yollamıştı ya. Orada içinde bundan iki tane vardı. Ve biz bayılmıştık. Şimdi dört, altı, abartmayalım. <laughs> Abartmayalım ama sekiz zaten üç tanesi ben yerim. Maral'da bunları alalım dedi. Bunlar da gidiyor.
Mahvolduk.
Hep söylediğim gibi F ile. <laughs> Mahvolduk. Evet. Bugün neler aldık? Şimdi şuraya döküyorum. Bir bakalım. <laughs> İnşallah güzel bir şeydir bu. Sonunda bir mikser aldım. Bu yüz on altı liraydı. Şurada da on, on dört doksan dokuz euro yazıyor. Ben daha önce Rossmann'dan kettle almıştım. Hatırlıyor musunuz? Böyle ışıklı mışıklı. O yüzden aslında şeyi seviyorum. Yani Rossmann'ın bu Alman ürünlerinin e, böyle elektronik aletlerini seviyorum. Böyle mi takılıyor? Aa evet. Hı, oldu. Evet arkadaşlar hemen bir priz buluyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Turbo nedir? Basamayacağım, korktum. Evet şu anda çok mutluyum. Bunlar ne için kullanıyor arkadaşlar ya? Ay tamam ben bunu Urban Care'in kuru şampuanını galiba denemedim şu ana kadar. Ben hep Magic shampoo kullanıyordum. Bunu da bir merak ettim. Bir de indirimdeydi bu. Oo çok güzel kokuyor. Güzel. Ben dokununca anlayabiliyorum ne alemde olduğumuzu. Bir de bunu aldım. Neden aldım merak ederseniz Serkan'ın şurasında birazcık kellik var. Dedi ki bana orayı kapatacak bir şeyin var mı? Bende de yoktu. Ben de ona sürpriz yapmak amacıyla bunu aldım. Hatta göstereyim şimdi. Serkan, sana bir hediyem var.
Nasıl bir hediye?
Göstereyim mi?
O zaman bir dakika durdurayım ben.
<laughs> Kapat gözünü. Ama açma. Eline ver.
Topik mi lan?
Tut. Aç. <laughs>
Ne ki o?
Sağ ol.
İstediği şeyi.
Şöyle durayım ben o zaman. Şuraya doğru değil mi? Ama bu koyu kahverengi diyor.
Olur, sen de koyu kahvesin.
Adamcığım ben kendime şu an özgüven geldi. Hep böyle duruyordum fotoğraflarda. Saç, saçınızın olmayan yerlerinizi kapatır yaz, yazmıyor ama herhalde kapatır bu.
Yoksa bilirdim kumru al- almasını ben de. Tabii amacı o zaten.
Benim şu an kelim gözüküyor mu?
Evet, sıkayım deneyeyim mi?
Bir denesene.
Sen dur dümdüz. Evet. Oha çok iyi.
Gerçekten mi?
Süper iyi hem de. Ama birazcık böyle açıp yapmam lazım. Dur şimdi bir daha yapacağım. <laughs> Duman çıkıyor kafandan. <laughs>
<laughs> Tamam ben videoya hazırım.
Hah, daha böyle bol bol sıkmam gerekiyormuş. Serkan bayılacaksın, dur.
Tamam da bitir ben.
Tamam al. Bayılacaksın, çok iyi oldu.
Ama yarısı gitti bunun, boşalmış baksana.
Tamam ben ama bilmiyordum o yüzden. Normalde daha sert uygulaman gerekiyor. Göstereyim mi sana?
Damlacığım göstersene.
Dur şimdi önce bir burayı... Dur arkadaşlar önce size gösteriyorum müthiş olduğu için. Flashsız çekiyorum, tamam mı?
Tamam.
Ama ben fazla sıktığım için orası şu an ıslak. Çok iyi oldu.
Ba- bayağı Selami Şahin'in kafasına döndü şu an. <laughs>
Çok iyi oldu, çok iyi, çok beğendim.
Damlacığım, kelimi düşündüğün için çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim ama aklında olsun, ben pat diye sıktım ya, sen böyle oynayarak aralarını açarak yap, tamam mı?
Oha, baya baya saçım var. Oh, beni mutlu etti
Evet.
Benim ya.
bu.
Abi şu fotoğrafı bana bir gösteremediniz.
Evet.
Abi al.
Aşkım Serkan yanında. Serkan yanında, direkt Serkan'a bak.
İyi de kafasını eğmiyor ama.
Ya al.
Evet, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Kaldığımız yerden devam edelim. Bu Morfoz'un. Ben Morfoz'un turuncusu var ya, onun kokusunu çok seviyorum ve ondan gerçekten pek vazgeçemiyordum ama orada kalmamıştı, o yüzden bunu aldım. Ondan sonra bunları gösterdim. Dalin. Kediler için aldım. Bebek pudrası olmazsa olmaz. Asla olmazsa olmaz çünkü bundan kafama döküyorum ben. Aa, bunun kokusu diğerinden daha güzel. Benimki biliyor musunuz bayağı yıllık bir şey. Ee, yalan söylemek istemiyorum ama galiba iki üç senelik falan. Bugün kahvemi neyden yaptığımı göstereceğim size. Sonunda tekrar gelmiş. Bir dakika. İlk, ilk çektiğim kahve videosuydu. Orada Nescafe Gold'un espressosunu kullanıyordum. Aynen bunun gibi incecik bir toz, köpüklü köpüklü bir şeydi. O artık üretilmiyordu diye hatta ben çok bozulmuştum. Şimdi onun aynı formülde işte krema olanı gelmiş ki tadı muhteşem. Bir de sabah gelen kargoları açtık Maral'la beraber. Şunları size göstermem lazım. Bunlar Mini Zoo'dan geliyor. Böyle cam bardaklar içerisinde objeler var ama o kadar tatlı gözüküyor ki şuna bakın. Bu seride tamamen kaktüsler ve bitkiler var. Bunlar hep su bardağı şuradakiler. Şunu görmeniz lazım. Bir şarap kadehi düşünün ki içinde bir köpek balığı var. O kadar güzel, o kadar böyle ince çalışılmış ki bayıldım. Sonra daha da mest olduğum şeye geçelim. Cam pipetler. Zaten bu ara sarmıştım bunlara. Bir de bunların üzerinde böyle hayvan figürleri var. Bir de şunlar var tabii. Küçük bardaklar için. Ee, küçük olan pipetler. Daha böyle kısa. Yine renkli. Şimdi bana şey diyeceksiniz, Damla bardak ve pipetler için bu kadar heyecanlanman normal mi diye ama gerçekten son, farkında mısın?
Normal.
Son iki senedir falan herhalde.
Ben de çok seviyorum.
Yani gerçekten bardak pipet bağımlılığım olmaya başladı. Ne zaman ki işte sunumlara taktım kafayı, işte o kokteyl yaptığımız, kahve yaptığımız videolardan beri. O zamandan beri böyle koleksiyoncu gibi koleksiyoner. Alıyorum yani, aldıkça alıyorum. Bunlar hediye gelmiş ama çok beğendim. Sizin de aklınızda olsun. Bir şey daha gösteriyorum. Bu da Molina Store'dan gelmiş. Çok tatlı bir notla gönderilmiş. Normalde markalardan gelenlerde gösteririm ama şimdi önümdeyken göstereyim. Benim büstleri çok sevdiğimi söyleyerek kendi böyle tasarımlarından yollamışlar. Biri bu ve hafif. Yani o çok güzel. Benim diğer büstler mesela inanılmaz ağır. Bir yerden bir yere kaldırırken de zorlanıyorsun. Bunun da ağırlığı çok güzel olmuş ve gerçekten farklı duruyor. O yüzden beğendim. Diğerini de gösteriyorum. Diğeri de bu. Şimdilik buraya koydum. Bunun yeri burada değil aslında ama bunu da çok beğendim. Yani gerçekten çok böyle şık duruyor. O yüzden onlara da buradan teşekkür edeyim.
Misafirler için bu bir karşılama süsü mü? Paketi mi?
Hangisi?
Allah aşkına bu nedir?
<laughs> Ne olmuş?
Bu yani benim girdiğim lavaboda bu nedir?
Ne demek biliyor musun o? Hani ben aldım. Ee, ben aldım. Ben bu böyle bir şey yaptım zaten. Gelen de çıkarken çöpe atsın.
Ama neden burada?
E, çünkü şey buradaki çöpe atmıyorum burası kokuyor diye. Başka çöpe götür. Ne olmuş Serkan? En azından kokuyu engelliyor.
Hayatım yani ben gördüm, ben peçete ararken bunu gördüm.
<laughs> En azından kokusunu almadın. Şivas'ım, senin kakın hakkında konuşuyoruz. Ya da Dobby'nin.
Ya ben hiç sevemiyorum bunu.
Neden korkuyorsun ki? E çünkü çok yavaş davranıyorsun, o da tırsıyor.
Sana bir hayvan böyle hayvan böyle bir gerildi bir.
Çünkü o ondan hoşlanmıyor. Ona böyle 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 seveceksin.
Ha böyle böyle o zaman.
Ya o da değil. Çok enteresan değil mi? Baksana sepetlerin içinde oturuyorlar falan.
Bu bugün buradaydı zaten.
Evet.
Yo ben gideyim yine o her an her şey yapabilir abi.
<laughs> Görsen benim elimi görmedin herhalde. Şuraya bak. Dün tararken yaptı bunu. Neyse çocuklar, siz oynayın, görüşürüz.
Uğur'cum yeter mi?
Normalde yapmayacaktım ama dayanamadım. Bakın şeffaf tırnakları taktım elime. Belli olmuyor ki işte şeffaf olduğu için. Fakat sonra ne fark ettim biliyor musunuz? Ee, birincisi güzel bir el şekli olması gerekiyor. İkincisi alttan kendi tırnaklarının uzadığının belli olmaması gerekiyor. Üçüncüsü ellerinin güzel olması gerekiyor özetle ve ben şu anda kendime çok yakıştırmadım. Son bir tane kaldı. Şunu da takacağım, sonra bitiyor. Ee, bunu normalde hani bunun üzerine böyle sanatsal çalışmalar yapıyorlar. İşte böyle gümüşlü altınlı çizgiler falan çekiyorlar ya. Ben de o işlemez. O yüzden ben de diyorum ki normal dümdüz bir renk oje süreyim, geçsin bitsin bu iş. Tırnaklarımız bunlar işte. Gerçekten şeffaf. Yapıştırıcımız burada. İçerisindeki yapıştırıcının dışarı taşmış olduğu belli oluyor. Yakından çekmek de istemiyorum şu an, utandım. Her şey çok karışık özetle. Şimdi son bir tane kaldı. Bu da buna ayırdığım tırnak. Önce şu yapıştırıcımızı bir dökelim. Ya şimdi ben bir de biraz fazla sıkıyorum ki daha hani kalıcı olsun, sağlam olsun diye. E böyle yaptığımda da dışarıya hep taşıyor. Şimdi bunu, bunu şöyle, bunu şöyle bir oturtalım. Oturttuktan sonra böyle iyice bastırıyorum. Aslında çok güzel olabilirdi, anladınız değil mi? Sadece şu dış köşelere ve tırnağın uzadığı yere e, böyle şeritler çizilerek çok minimal, ben sanki çok minimalmişim gibi sanatsal bir şeyler yapılabilirdi. Uçlarında böyle sivri sivri parçalar var. Onları o yüzden törpülüyorum. Bu sırada ne yaptığımı merak edenler buraya geliyor. Şurayı da yapalım. Yapma yapma yapma, <laughs> dökülecek. Şaka bir yana kedilere de zarar gelmemesi lazım. Yani ben en çok zaten ondan korkuyorum. Tüyleri yok ya bir de bunların. Hadi Şivas'ın hoşuna gidiyor. Şivası böyle böyle tararken de bunlara bir zarar gelmesin istiyorum. O yüzden ekstra uçlarını ben bayağı ovalleştirdim. Terit terit. Kendim de deniyorum hemen şöyle bakayım. Hoş. Sana yapayım. Nasıl? Ha, gıdıklandı gıdıklandı. <laughs> Deneyelim bakalım. Belki de güzel olmaz. Sileriz. Yani hmm, bilemedim. Yani şu her neyse o kadar ama o kadar beğendim ki. Asetonsuz şöyle köşelerine taşıdığım yerleri siliyorum şu an. Gerçekten tebrik ediyorum bu icatı kim bulduysa. Muhtemelen bu bir icat değil ama neyse. Bu arada iki kat sarı sürdüm gördüğünüz gibi. Bilmiyorum yani bu yola bu yüzden çıkmamıştık ama bu hale geldik. Bir de üzerine aseton sürünce bakın ne oldu. Çok enteresan. Demek üzerinde bir cila varmış. Asetonla sildim.
Ee, sonra böyle rengi matlaştı bir anda. Bitirdim tamam mı? Ondan sonra e, iki kat sürdükten sonra bir üzerine top kat geçtim ya. Kalın oldu. Ondan sonra da bir yerlere çarptım. Yani bozuldu şu an, çok kötü bir durumda. O yüzden hiç göstermiyorum size. Ve işin kötü tarafı asla şu anda mecalim yok bunları yenilemeye, silip tekrar sürmeye falan. Ama çekiyorum şu an.
Aa, gördün mü?
Evet.
Aa, ona gördüm beni.
Aptallar, beni mi korkutacaktınız? Neyse şu an tertemiz oldum. Bir de tonik yapayım. Sonra da gidiyorum içeriye, biraz çocuklarla oturayım. Kapatıyorum videoyu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mama.
Hadi görüşürüz deyin.
Bye bye. Bye bye.